Şimdi e, toplumun etkileyerek vücuda getirdiği hareket tarzları vardır. Devamlı insanın e, huy haline getirdiği hareket tarzları vardır. E, esasen ne demiştik? E, huyun temeli Cenab-ı Hak'tan, ahlakın temeli Cenab-ı Hak'tan. Neden? Çünkü insanda nefa ilahi var. Ha, toplum nefsani bir takım davranışlarla bu duyguları değiştiriyor. Hareket tarzlarını değiştiriyor. Onun yapın dediklerine uymadığı için yapmıyor, yapmayın dediklerine nefsine uyduğu için yapıyor. Dolayısıyla bunlar süreklilik arz ediyor toplumda. Bunlar ahlak haline gelince dolayısıyla insanlar ahlaki zemime dediğimiz bu hallerle iç içe oluyor. Ha bunlar değişir mi? Elbette değişir. Nasıl değişir? Onun yapınız dediklerini yapmakla, yapmayınız dediklerinden kaçmakla insan e, özündeki, fıtratındaki bu duygulara doğru koşar. Yani manen bir koşuş içine girer. Efendim nereye kavuşur? Kendisini yaradanın huyuna kavuşur. Tahallakullah. Allah'ın ahlakıyla ahlaklanınız. Anlatabildim mi? Ha, Allah'ın ahlakı neyse işte ona koştuğunuzda, onun emirlerini yerine getirdiğinizde, nehyettiklerinden kaçtığınızda ona vuslat edersiniz o ahlakı yapıya. Onunla iç içe olursunuz, beraber olursunuz ve ahlakınız tamamen değişir. Hayır yok, buna ihtiyacım yoktur der, inat ederseniz, ısrar ederseniz hiç değişmez. <laughs> İzah edebildim mi? E, nefsimizi esasen güzel ahlakın önünde en büyük engel nedir? İnsanın nefsani perdeleridir. Zaten din nedir? Din insanın kalp yoluyla Allah'a yürümesidir. Peki en büyük engel dinde nedir? İnsanın kendi iç tabiatıdır, iç alemidir. Efendim dış tabiat yok mu? Yani dışımızdaki toplum buna mani olmaz mı? Olur. Nasıl olur? O iç tabiatına mağlup olan, nefsani duyguları ön plana geçiren insanlar dışta sana mani olur. Yani onların da meselesi yine iç tabiatından kaynaklanıyor. Bilmem anlatabiliyor muyum? Şayet o bireyler zamanında kendi nefislerini tezkiye edip terbiye etmiş olsalardı zararlı birey olmayacaktı. Sizi yanlışa, yalana, iftiraya, dedikoduya, fitneye, toplumu allak bullak eden davranışlara sürüklemeyecekti, değil mi? Yani onun da hastalığı kendi özünde, içinde. Ha işte e, biz topluma nefsini tezkiye ve terbiye edecek kaide ve kuralları getirdiğimiz zaman ferdi kazanmış oluyoruz.
Toplumların asıl efendim ögesi, unutmamamız lazım ki onu vücuda getiren bireyidir, ferdidir. Onu kazanacağız. Mükemmel bir cemiyet, mükemmel bir millet, mükemmel bir devlet yapmak istiyor muyuz? Görmek istiyor muyuz? Böyle bir alemde yaşamak istiyor muyuz? O mükemmel ferdi mutlaka eğitmemiz lazım. Kanaati şahsiyen benim o ki sadece milletimiz için değil, bütün dünyanın asıl meselesi eğitimdir. Nasıl bir eğitim? Kendi iç tabiatındaki yanlışları düzeltecek, onları güzel huya tebdil edebilecek bir ahlaki eğitim ile insanları eğiteceğiz, mükemmelleştireceğiz, ekmel hale getireceğiz. O bireyleri çoğaltacağız. İşte o bireylerden bir aile, o bireylerden bir kasaba, bir köy, bir mahalle, bir vilayet, bir memleket vesaire gördüğümüz zaman bir cennet gibi ülkedeyiz. Thomas Carlyle bakın ne söylüyor. İslam'ı yaşayan bir köy görülmüş olsa o köyü gören dünya cennete döner. Bu espriyi kavradığı için bunu söylüyor. Yani İslam'daki ahlak esprisini kavradığı için. Anlatabildim mi?